Merhabalar, bugün sizinle oyun fikirleri hakkında konuşmak istiyorum. Günümüzde ne kadar kolaylaştığından ve bu kolaylaşmanın da bizi nasıl kötü bir duruma götürdüğünden bahsetmek istiyorum. Bizi nasıl bir çıkmaza soktuğundan bahsetmek istiyorum ve hadi hemen başlayalım. Öncelikle oyun fikirlerinin günümüzde aşırı kolay bir şekilde bulunmasından hemen bir bahsedelim. Tabii burada kastettiğim şey kaliteli olan fikirler değil elbette. Her türlü fikri bulma konusunda oldukça kolaylaştı. Bunun iki şekilde gösterebilirim. Bunlardan birincisi elbette ki yapay zeka. Yapay zeka günümüzde gelişmesiyle birlikte ve özellikle hayatımıza girmesiyle birlikte herhangi bir şey sorduğumuzda onunla ilgili temel bir cevap alabiliyoruz. Buna elbette oyun fikirleri de dahil. Herhangi bir konuda belli bir konseptiniz varsa bunu yapay zekaya sorduğunuz takdirde size güzel bir öneri verecektir ve bu fikir de genellikle aklınıza yatacaktır ve bunun detaylarına girdiğinizde aynı zamanda size güzel fikirler de verecektir. Bununla ilgili hatta bir tane de videomuz olacak kanalda, muhtemelen yarın yayınlanacak, hatta yani bu videodan bir sonraki günde yayınlanacak. Ona da bakabilirsiniz. Daha o videoyu çekmedim ama bundan sonra çekeceğim. O yüzden tam olarak sözünü de veremem. Her neyse. Yani yapay zekaya sorduğumuzda bir cevap alabiliyoruz. Bu yüzden de çok fazla fikir de oluşturabiliyoruz. Aynı zamanda bir tane daha yöntem var güzel ve hızlı bir şekilde fikir bulmanın, oyun fikri. O da random oyun fikri bu oluşturucuları, yani Game Idea Generator'lar. Bunları şöyle gösterebilirim size. Hemen burada normal ekranıma geçeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi belli üç tane site var. Şurada üç tanesi de burada gördüğünüz gibi. Bunları hemen şöyle gösterelim. Bunlar bize belli şeyler veriyorlar oyun fikri konusunda. Yani aklınızda hiçbir şey yoksa geliyorsunuz burada diyorsunuz ki generate ve size hop diye bir tane şey oluşturuyor. Diyor ki mesela türün V R olsun diyor. Kuralın sen düşmansın. Bulunduğunuz setting paralel evrenler, temanda seri katiller. Ya da bunu beğenmedin mi? Bir daha atıyorsun. F P S olsun, kimse seni göremiyor. Dünya savaşı ve casusluk gerilim tarzı bir şey olabilir diyor. Beğenmedin mi? Bir tane daha basabilirsin. Beğenmedin mi? Yine bas. Sonra al bunları ChatGPT'nin içine koy ya da başka bir yapay zekanın içine koy. De ki benim böyle bir fikrim var, bana ne önerebilirsin de o da sana cevaplar versin. Onun dışında başka bir taneye daha geçelim. Mesela burada BAFTA'nın kendisi var burada. Bence en güzeli bu açıkçası. Ama gördüğünüz gibi basıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi diyor ki çevreniz mağara olsun diyor. Hedefiniz nesneleri yok etmek olsun diyor. Türünüz puzzle olsun diyor. Kuralınız duvarlara çarpmak olsun diyor. Ve tuhaf bir şey olarak da peri masallarını eklemiş mesela. Böyle bir oyun yapabilirsin diyor ve baktığında aslında gerçekten de olabilir. Bir şeyler yapılabilir buradan diye düşünebilirsin. Hatta diğerine de geçelim. Burada daha basit bir sistem var. Gördüğünüz gibi generate diyorsunuz. Diyor ki turn-based strateji olsun diyor. Teman romantik olsun diyor. Mekaniğinde ekonomik olsun diyor. Böyle temel bir şeyler oluşturabiliyorsunuz. Temel fikirleri. Bunları dediğim gibi bir yapay zekaya atıyorsunuz. Size oyunun temel konseptlerini tamamen verebiliyor ve bunun üzerine çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ve bu da aynı zamanda bize kötü bir noktaya da götürüyor. Şimdi o kısma geçelim. Bu kötü nokta ne? Öncelikle çok fazla fikrinizin olması sizi bir noktada tıkıyor. Çünkü her şeye çalışmak istiyorsunuz. Evet, bu fikir de güzeldi, bu fikir de güzeldi, bu fikir de güzeldi. Hadi hepsine çalışalım derken o kadar fazla zaman harcıyorsunuz ki bunların başlangıç seviyesine uğraşmaya. Bir noktadan sonra artık yaptığınız oyunları bitirmemeye başlıyorsunuz ki bununla ilgili de bir tane video var kanalda şu anda hangi oyunlar üzerine çalışıyorum diye. Bu da bir hafta önce falan yayınlanmış olması lazım devlog'da. Orada açıklamasına yazdığım bir şey vardı. Bunların hepsini burada göstermek aslında benim için kötü bir şey demiştim. Çünkü ben orada beş tane oyun göstermiştim ve bu beş tane oyun bitmemiş oyunlar baktığınızda ve ben bunların hepsi üzerine çalışıyorum ve bitirmiyorum yani bunları ve siz göremiyorsunuz, oynayamıyorsunuz. Hadi bunların ikisini bitirmiştim ve bir tanesi daha yeni başladı, o yüzden bunları eleyebiliriz diyeceğim de yine de çok fazla oyun var ve bunları sadece öyle başlamışım, birazını yapmışım ve kenara bırakmışım. Diğerine başlamışım, birazını yapmışım, onu da kenara bırakmışım. Diğerine geçmişim, onu da başlamış, biraz yapmış ve onu da kenara bırakmışım. Sonra diğerine geçmişim. Böyle olunca da sonuçta hiçbir oyunu bitirememiş oluyoruz ve bitirememiş olunca da elimize baktığınızda hiçbir şey geçmiyor. Ve bu elimize hiçbir şey geçmediğinde de sonuç olarak bu kadar şeyi yapmamız, bu kadar emek vermemizin anlamı ne? Bir şeyler de geçmesi lazım ki bu işe devam edebilelim, bu işi yapmaya devam edebilelim. O yüzden de belli bir oyuna ya da belli birkaç tane oyuna kafanızda belirlediğiniz, sadece odaklanırsanız, bu fikirlere odaklanırsanız ve bunlar bitene kadar devam ettirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Yani belli bir tane fikriniz varsa ve bunu belli bir noktada bıraktıysanız artık onu askıya almak yerine çöpe atmanız lazım ya da bir şekilde onu bitirmeniz lazım. Yoksa genel olarak onunla uğraşırsanız kafanızın belli bir kısmını oraya verdiğinizde hem diğer işlerde daha geri kalacaksınız hem de yine bitmemiş bir iş olacak ve sizin için Daha kötü bir durum oluşacak. Hatta bununla ilgili de haftaya bir tane video çekmeyi planlıyorum. O videoda da zaten yeniden konuşuruz bu konular üzerine. Onun dışında bu muhabbeti şimdilik burada bitirmek istiyorum. Çünkü asıl merak ettiğim bu konularda sizin ne düşündüğünüz. Bu yüzden de yorumlara da bu konu hakkında fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Onların hepsini okuyacağım zaten elimden geldiğince. Oyun fikirleri üretmenin kolaylaşması ve bu fikirlerin bizi nasıl kötü bir noktaya götürdüğü hakkında her şeyi yazabilirsiniz kafanıza göre. Ama şimdilik bu bölümü de bitiriyoruz. Hadi görüşürüz.